Sembolü bu?
Nasıl oğlum, ülkeye benziyor işte ya.
<laughs> Bu ülkücü değil ama. Lan bunlar kedi kesiyor amına koyayım.
Yapma abi.
Yiyeceğim amık ya.
Abi yeter, çok makara yaptık bir yayına.
Karnım ağrıdı ya.
Bir senelik makara yeter ya.
Karnım ağrıdı amına koyacağım.
Kafayı yedi orospu çocuğu.
Aa kaybetti ha.
Ananı sikim, harbi sıyırdı.
İşte burası sınır noktasıydı. Sınırı aştı artık burada. Geri dönüş yok.
Kaybetti amına koyayım.
10 dakika şey geliyor.
Ben
Aldıktan sonra falan.
Ben 15 senedir iki kere gördüm böyle bunu.
Amına koyayım.
Abi derin nefes al.
Nefes al, nefes al, nefes al.
10.